Korkuteli Şoförler ve Nakliyeciler Odası Başkan Adayı Mustafa Develi, seçim çalışmaları kapsamında ilçe genelinde yoğun bir ziyaret programı gerçekleştirdi. Programına Korkuteli İlçe Jandarma Komutanı Üsteğmen Vedat Kılınç'ı makamında ziyaret ederek başlayan Develi, ardından Korkuteli Belediye Başkanı Saniye Caran ve Korkuteli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Başkanı Hasan Can Caran'la bir araya geldi Develi. İlçe esnafının sorunlarını ve sektörün ihtiyaçlarını değerlendirmek amacıyla siyasi parti temsilcilerini de ziyaret etti. Görüşmeler kapsamında AK Parti İlçe Başkanı Osman Nuri Kök, MHP İlçe Başkanı Alper Kaan Yurt, CHP İlçe Başkanı Mutlu Kardıçlı ve İYİ Parti İlçe Başkanı Ali Ateş'le bir araya gelerek fikir alışverişinde bulundu. Ziyaret turunu sürdüren Develi, ayrıca Korkuteli Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mesut Kurtoğlu ile Korkuteli İnşaatçılar Odası Başkanı Ünal Ersan'ı makamlarında ziyaret etti. Yapılan görüşmelerin ardından açıklamada bulunan Develi, birlik ve dayanışma vurgusu yaparak şunları söyledi: Korkuteli'nin ticari ve taşımacılık potansiyelini artırmak için el birliğiyle çalışacağız. Amacımız üyelerimizin haklarını koruyan, gelişmeye açık bir oda anlayışını hakim kılmak.